Evet, yeni bir cuma ve yeni bir programla tekrar karşınızdayız. Doktorunuz burada, eczacınız da nihayet burada.
Artık burada.
<laughs> Ben Doktor Asiye Akgün.
Ben Eczacı Zeynep Akbey Yamaç.
Yine sizlerle birlikteyiz ve bugünkü konumuz ikimizin de, Zeynep'in de benim de hastalarımızla çokça karşılaştığımız bir soru. Psikolojik sıkıntıları insanlar tek başlarına aşmaya çalışıyorlar veya yakınları bunları tek başlarına aşmaları için onları zorluyorlar. Biz de burada diyoruz ki sıkıntılarınızla baş başa kalmayın. Tıpkı ateşlendiğinizde olduğu gibi, tıpkı bir yeriniz ağrıdığında olduğu gibi, tıpkı kendinizi kötü hissettiğinizde olduğu gibi bir profesyonelden, bir sağlık profesyonelinden yardım isteyin. Çünkü psikolojik problemler geçmesi beklenerek geçmez, zamanla geçmez. Hatta zamanla ne yapar? Hiçbir şey yapılmazsa artar ve kendi cinsinden artar. Eğer korkularınız varsa bu basit korkular şeklinde başlar. Daha sonra yanına anksiyeteyi alır, kaygıları alır. İşte fobi ise fobilerin sayısı artar. İşte panik bozukluğu çağırır. Artar, artar, artar kendi cinsinden. Ve siz hep baş etmeye çalışırsınız ve kendinizi suçlarsınız. Ben niye baş edemiyorum? Ben bunun üstesinden niye gelemiyorum? Ben bu kadar zayıf mıyım? Kendinize karşı kızgınlığınız da oluşabilir. Ama nasıl ateşlendiğinizde ben hiç ilaç almama gerek yok, hiç yardım istememe gerek yok, ben bu ateşle niye baş edemiyorum diye kendinize kızmıyorsanız psikolojik problemlerde de aynı yaklaşımı sergilemelisiniz.
Çünkü, çünkü psikolojik olarak düşündüğümüz şeyler hep bize soyut kavramlar gibi gelse de aslında psikolojinin de somut bir tarafı var.
Çünkü evet.
Hormon salgıları.
Biraz bahseder misiniz Zeynep'ciğim?
Tabii ki. Eğer bir kişinin psikolojisi bozulmaya başladıysa çok yüksek ihtimalle mesela serotonin salgısı, mesela dopamin salgısı, hatta bazen histamin, hani alerji diye bildiğimiz asıl hormon var ya histamin, histamin salgısı bozulmaya başlamıştır. Nasıl ki e, somut bir şeyi az önce Asiye ablamın söylediği gibi ateşi varsa ateş düşürücü kullanmayı tercih ediyoruz ya da başka şekillerde buna müdahale ediyoruz. Kişinin hormon salgısı bozulduysa buna bağlı olarak da psikolojik olarak kendisini normalden, sağlıklı kişilerden farklı hissetmeye başladıysa bunun için de hormon salgısını da düzeltmek gerekiyor. Toplumda maalesef psikoloji sadece soyut bir kavram. Kendisi isteyerek bunu tercih ediyor. Kendisi bilerek üzülüyor. Bilerek aynı korkuları yaşamaya devam ediyor.
İşte bu işine geliyor, iyileşmeyi istemiyor gibi düşünceler var ve biz psikolojik sorunlar yaşamaya başladığımızda çevremizden de bu baskılara maruz kalıyoruz ayrıca. Ama mutlaka psikolojik problemlerde de mutlaka ve mutlaka bir profesyonelden destek istemeli ve bozuk olan sistemin ne olduğunun ilk önce teşhis edilmesi için yardım almalıyız. Ondan sonra da o sistemi düzeltmek üzere yardım almalıyız.
Değil mi? Zaten şeylerde çok profesyonelce yakınlarımızın e, bulduğu çözüm önerileri. Çok ağlayan bir kişiye ne diyorlar? Ağlama.
Evet, bu kadar <laughs> basit.
Tabii çok kolaydı ya da köpekten korkuyor mesela ve abartılı korkuyor.
Korkma.
Korkma, bu kadar abartılacak bir şey yok. Zaten o kişi de biliyor bu kadar abartılacak bir şey olmadığını.
Evet. Saçmalama, bundan mı korkuyorsun?
Ama engel olamıyor. Zaten durumumuz budur. Engel olamamaktır. Ve kendimize rağmen bu şekilde davranmamızın mantıksız olduğunu bilmemize rağmen, bu kadar gözyaşı dökecek olaylar yaşamadığımızın farkında olmamıza rağmen, bu kadar abartılı korku yaşamamıza bir sebep olmadığını bilmemize rağmen yine de bu abartılı reaksiyonları göstermemizdir. İşte kendimize rağmen, istemememize rağmen bir takım duygusal durumların içerisinde kalıyorsak, hep orada takılıysak o zaman birisinden yardım istememizin zamanı çoktan gelmiş demektir.
Yardım isteyeceğiz. Gelmiştir. Çünkü biz aslında e, bozuk psikolojisi olan insanlar, biz hepimiz, hepimiz zaman zaman bu süreci yaşıyoruz.
Hı. Evet.
Mutlaka inişler çıkışlar oluyor hayatımızda. Bir sorun olduğunun farkındayız. Düzeltilmesi gerektiğinin farkındayız. Ama bilmediğimiz şey nasıl düzelteceğim?
Evet. Kesinlikle bu boş vermekle olmuyor, değil mi?
Evet. Olmaz.
Yok saymakla da olmuyor.
Evet, köpekten kork korkmamam lazım. Ta işte bilmem kaç yüz metre uzaktaki köpekten niye korkayım? Çok saçma. Da nasıl engelleyeceğim ben bu korkuyu?
Evet.
Korkma deyince olmuyor. Olsaydı ben zaten ondan korkmamayı tercih ederdim.
Kesinlikle.
Nasıl yapacağım bunu?
Çünkü hayat kaliteni bozuyor.
Tabii bu konforsuzluk.
Yani o gün bir hastam geldi köpek fobisiyle. En yakın iki tane arkadaşımın köpeği olduğu için ben onların yanına gidemiyorum dedi. Şimdi bakın ne kadar korkunç bir durum.
Evet.
Ve ben geçen yazdan beri tamamen kendimi eve kapattım dedi. Çünkü dışarıya çıksam köpek var.
Çünkü her yerde köpekler var.
Köpek yoksa bile köpek gelebilir. Bak artık ihtimaller korkutuyor onu.
Evet.
Köpek gelebilir. Dedim siz daha iyisiniz. Kendisini çok kötü durumda görüyor. Dedim ki siz iyisiniz maşallah bayağı iyi baş ediyorsunuz. Ben de dedi. Tabii ki dedim.
<laughs> İnanamadım.
Köpek lafını söyletmeyen insanlar var dedim.
Evet.
Kelimeden korkuyor. Kelimeye de sanki köpek üzerine saldırmış gibi köpek lafını, kelimesini duyduğunda reaksiyon, o şekilde reaksiyon gösteren insanlar var. Siz iyisiniz deyince ilk defa bir konuda eleştirilmediği için <laughs> tabii iyi hissetti, güçlüyüm dedi yani, iyiyim dedi.
Önce bir kendini iyi hissetti zaten. Başladı. İyileşme orada başladı aslında.
İyileşme orada başladı aslında, evet.
Evet. Neden? Doğru kişiye geldi.
Evet.
Bunu,
Bir de destek al ya. Psikolojide insanların psikolojik bozukluklarda en fazla ihtiyacı olan şey Zeynep, yargılanmadan, sorgulanmadan dinlenmek ve anlaşıldığını hissetmek.
evet, evet,
Hiçbir şey yapma. Sadece böyle dur.
dinle.
Evet.
Bunu da ama biz yapabiliyoruz abla. Bunu e, ancak bu işi bilen kişiler yapabiliyor.
Evet.
Öteki türlü sıkıntılarımızı paylaştığımız zaman maalesef eleştiriliyoruz. Hele ki yakınlarımızla paylaştığımızda onlar da çünkü bu sıkıntıların yan etkilerine maruz kaldıkları için direkt eleştiriyle cevap veriyorlar ve bu durum bizi daha çok geriyor. Ve yaşadığımız sıkıntının aslında hani paylaştıkça azalır boyutundan çıkıp paylaştıkça çoğalır. Artık bir de onun verdiği tepkiye sinir olma, gıcık olma durumu söz konusu oluyor ve daha artıyor.
Evet.
Ta ki bize gelene kadar. Biz onu tamamen tarafsız bir şekilde dinleyip bütün zihnimizdeki şey de ona yardımcı olup bu durumdan kurtulmasını sağlamak. Bununla ilgili yolları da biliyoruz.
Evet.
Bunu nasıl yapacağıyla ilgili de büyük oranda bilgimiz var.
Evet.
Bunun için öncelikle onu ciddiye alıyoruz. Sorununun gerçek bir sorun olduğunu biliyoruz ve kabul ediyoruz. Ve buna göre de işte ilk o noktada evet sen iyisin dediğin noktada onu anlayan birilerinin olduğunu fark ettiği noktada hasta iyileşmeye başlıyor.
Evet. O da önemli. Yani evet, ben de farkındayım. Bana gelen insanların hepsi zaten farkında. Depresyon hastalarını parantez içine alıyorum. Onlar gerçekten o kadar üzülmelerinin çok normal bir şey olduğunu düşünüyorlar. Çünkü hayatta kurban rolünü seçmişler zaten. Ben bu kadar ağır hayat şartlarına, olaylara maruz kaldım. Tabii ki böyle yerlere serilmeliyim modunda. Ama diğer hastalarım farkında. Yani aslında başına gelenlere aşırı reaksiyon gösterdiğini biliyor ama sadece bunları kontrol edemiyor. Ve seni anlıyorum. Evet, sen de biliyorsun ama bunları kontrol edemiyorsun. Bunları kontrol edemeyebilirsin çünkü bu bir çeşit rahatsızlık, bu bir problem ve bunun problemi için, bu problemin çözümü için bir profesyonelden yardım alman lazım. İşte o örnekleri verdiğimizde diğer rahatsızlıklarında sen bir doktordan yardım istemiyor musun? Evet istiyorum. E bundan da istemelisin.
Neden istemiyorsun?
O zaman gerçekten hak veriyor. İşte kendine kızgınlıkları, çevrenin baskıları orada ne yapıyor? Biraz duruyor. Çünkü insanların en fazla sıkıntı çektiği konulardan birisi de şu Zeynep. Hani birisi seni suçluyor ve bu bir suçlamaysa sen kendini on suçluyorsun.
Evet.
Eğer ona hak verirsen. O sadece seni gördüğünde suçluyor, sen ise her an.
Sen sürekli zihninde kendini suçlamakla meşgulsün.
Çünkü evet, evet her an kendinle baş başasın çünkü. Bu çok korkunç. Yani e, bu zayıflama hastalarında da böyle. Duygusal olarak yiyenler ve duygusal problemlere bağlı olarak kilo alanlarda e, aynı şeyi söylüyor yine yakınları. Yeme ya da koşu bandı ya da ne bileyim yürüyüş yap, spora git.
Spor yap.
Olmuyor çünkü mesele heh,
Ha, yeme. on tane ekmek yiyeceğine bir dilim ye.
evet.
Ha, bütün tabağı yiyeceğine yarım tabak koy.
Tabii ne kadar basit değil mi?
Ha, evet, çok basit.
Geçenlerde bir hastamla eşi geldi.
Tabii ki şey, e, kilo problemi olan işte obez bir kişi ve ona bağlı diz ağrıları var. Ve ona bir zayıflama programı oluşturduk çok doğal olarak. İşte dizi için işte sülük programı, hacamat programı neyse bunları planladık. Ondan sonra hasta mutlaka soruyorum. Çünkü <clears throat> alışkın olduğunuzdan farklı bir beslenme programına geçmek ciddi bir irade ve motivasyon ister. Ve ciddi bir içsel güç de ister. Senin buna gücün var mı? Senin bu gücünü azaltacak etkenler var mı? Diye sorduğumda dedi ki e, eşimin alkol problemi var.
Evet.
Ve eşimin alkol problemi beni de çok fena geriyor. Şimdi dedim ki nasıl olacak bu? Yani sen yeni bir hayat düzenine geçiyorsun. Yani kırk yıllık, elli yıllık bir hayat düzenini bırakacaksın. Ben sana diyorum ki bambaşka bir hayat düzenine geç. Bunu nasıl başaracaksın? Bunun için çok ciddi güce ihtiyacın var ve sen bunu eşine sabretmekle harcarsan buraya güç kalmayacak ve sen bir hafta sonra bana geldiğinde belki kilo almış olarak geleceksin. Çünkü zorlandıkça yiyecek, zorlandıkça yiyecek.
Yapamadım diyecek yeniden.
Ondan sonra dedim ki eşinle konuşalım. O da bize yardım etsin. Niye tek başına yapmak zorundasın?
Bu zaten bizim en büyük patolojimiz.
Bak evet, bir başka hastam da aynı şekilde eşine söylememiş. Yani çocuğunu kayınvalidesine bırakıyor bakıcıyı e, bakılması için kayınvalidesine söylemiyor. Ben diyor işte şu saatlerde gelebilirim. Neden gelemezsin? Çünkü kayınvalidem çocuğa o saatlerde bakmıyor. Benim almam lazım. Sen haftada bir gün söylesen bakmaz mı? Bakar.
Bakabilir. Bakmaya da bilir, bakabilir.
Bakar. Muhtemelen bakar.
Evet.
Ama bak hep yalnız bırakıyor kendini.
Kendi, bu tercih aslında.
Kayınvalidesine söylemiyor, eşine söylemiyor. Hani eşine de söyle dedim, sana duygusal olarak yardımcı olsun. Seni desteklesin. Mesela abur cubur yemesin yanında, değil mi? Bazı eşler var yani oturuyor sen o senin yanında paketlerce abur cubur yiyecek ve sana ben diyorum ki yeme.
Nasıl olacak?
Nasıl olacak bu iş?
Gözünün önündeyken.
Yani yardım istemeyi de bilmiyoruz psikolojik sorunlar olduğunda. Hani konuştuğumuzda onu söyleyeceğim hani.
Hı hı.
Dedim ki bakın dedim ciddi bir şey istiyoruz. Çünkü şey boyunca konuşma boyunca eşi ben işte hocam yeme diyorum buna ama hep yiyor, ekmekleri yiyor bilmem ne falan diye anlattı. Dedim ki şimdi o bir bağımlı. Ekmek bağımlı. Hani konuşuyoruz ya hep. Ekmek, süt, peynir, morfin türü bir bağımlılık yapar ve çok ciddi yemediğinizde de yoksunluk sendromları oluşturur.
Bağımlılık yapar.
Şimdi ona yeme diyoruz. Onun morfinini kesiyoruz. Peki ben size alkol alma desem siz aynı rahatlıkla tabii ne demek hemen bırakıyorum diyebilir misiniz?
Der misiniz? Hele ki karşınızda içsem sürekli.
Şöyle bir durdu. Biraz da kötü hissetti kendini. <laughs> İfşa olmaktan dolayı.
<laughs> Böyle bir tokmak.
Ama böyle yani sizin yapabildiğiniz bir şey, size kolay gelen bir şey bir başkası için kolay olmak zorunda değil. Zaten onun için zor olduğu için baş edemiyor ki.
O yüzden lütfen bu tür durumlarda yakınlarımıza, bazen insan kendisini de göremez çünkü. Kendisinin ne halde olduğunu göremez. Hep böyle bir gerekçesi vardır. O ağlamasının, o korkmasının, o kalp çarpıntısının hep bir mantıklı gerekçesi vardır.
Evet.
Ama siz onun her zamankinden farklı olduğunu görüyorsunuz. Çevremizdeki insanlar, herkes lütfen eğer yakınınızda duygusal olarak çok farklılıklar görüyorsanız, aşırılıklar görüyorsanız lütfen gelin birlikte gidelim, bir yardım alalım deyin. Bari siz söyleyin çünkü sağlıklı bir insanın tavsiyesi boş ver, ağlama, korkma, aldırma olamaz. Haydi yardım isteyelim olabilir. Tıpkı diğer hastalıklarda haydi yardım isteyelim, hadi seni doktora götüreyim dediğiniz gibi lütfen psikolojik problemlerde de yakınlarımıza diyelim, hadi bir yardım alalım.
Olması gerektiği gibi.
Haydi bir yardım alalım ve bu sorunu çözelim. İnanın ki sıkıntılarla baş başa kalmak zorunda değilsiniz. Gelelim ilaçlara. <clears throat> İlaçların etkisi az önce Zeynep'in de söylediği gibi tamamen bu hormonal salgılar üzerinden etki eder.
Fiziksel tarafta daha çok çalışıyor olaylar.
Evet, onu biraz anlatsana, neler oluyor mesela?
Şimdi hı hı.
İlaçlar ne işe yarıyor?
İlaçlar aslında e, vücutta her şeydeki denge psikolojiyle ilgili olan bölümlerde de geçerli. Bu hormonların belli zamanlarda, belli oranlarda salgılanması gerekiyor. Birisinin artarken ötekinin azalması gerekiyor. Bu normal, doğal, sağlıklı insanlardaki var olan sistem. Ama kişi sağlığını kaybetmeye başladığı zaman çeşitli faktörlerle, bu arada bu başka ilaçların yan etkilerinden de olabiliyor.
Evet.
Kullandığı farklı ilaçların yan etkileriyle de e, psişik sistemin hormon dengesi bozulabiliyor. Denge bozuluyor. Çok salgılanması gereken az salgılanmaya başlıyor. Az salgılanması gereken çok salgılanmaya başlıyor. Ve orada dozlarda farklılıklar oluşuyor. Biz e, dışarıdan verdiğimiz psikolojik ilaçlarla aslında bu salgıları dengelemeye çalışıyoruz. Ama tabii oradaki en büyük problem bu. Bunu sentetik olarak yapıyoruz. Yani vücuda hormonu salgılatma sistemini iyileştirmiyoruz da o eksik olanı yerine koyarak bunu yapmış oluyoruz. Dolayısıyla bu da çok kalıcı olmuyor.
Bir de bir handikap var orada.
İlacı hı hı,
Şimdi eksik olanı yerine koyuyoruz.
fazla olan
Fazla olanı sentezlenmesini azaltıyoruz diyelim.
engelliyor, durduruyoruz onun da sentezini.
Evet. Peki buradaki handikap ne? Handikap şu. Şimdi bizim vücudumuzdaki süreçler çok dinamik. Yani anlık ölçümler yapılır. Anlık ölçer, onun sonucuna göre bütün sistemi değiştirir. Kimisini artırır, kimisini azaltır ve bu her an olur. Ama biz ilaçlı sistemde ne yapıyoruz? Sabit yapıyoruz bunu. Sürekli azaltıyoruz.
Evet evet. Belli bir miktarda sürekli durmasını sağlıyoruz.
Ama bizim vücudumuz sabit kalmıyor.
Öyle değil.
Her an her şey değişiyor.
Her an aynen öyle.
Dolayısıyla anlık ölçümler yapıp anlık dozaj değişimleri yapamadığımız için Bu ilaçların dozları da aslında çoğu zaman doğru verilmiş olmuyor. Ya fazla ya eksik.
Evet.
Genel olarak tabii işi garantiye almak için hep nasıl veririz?
Fazladan fazladan veriyoruz ki eksik kalmasın diye ama o da sorun, o da doğru bir şey değil ve sonuçta şöyle oluyor.
Fazla veririz tabii ki yani. Eksik kalmasın. O da sorun.
Kişi ilaçları kullandığı süre boyunca tabii önce yan etkileri fazla. İlk başlarda biraz zorlanıyor hastalar. Sonra
O yüzden hiçbir zaman, bunu da çok net belirtelim. İlaçlara küt diye başlanmıyor.
başlamıyoruz.
Başlarken zaten doktora uyarlar.
Evet.
Ama bırakırken bana faydası olmuyor diye, hayır öyle olmaz.
Yine küt diye bırakıyor hastalar. O zaman daha büyük yan etkilerle karşılaşıyor maalesef.
Evet.
Başlarken de bırakırken de aşamalı olarak gitmek gerekiyor.
Aynen.
Ve e, ilacı kullanır ilk, ilk başta yan etkileriyle mücadele ediyor, atlatıyor onu. Vücut onun rutinine alışmaya başlıyor.
Evet.
Fakat daha sonra tekrar kendi sistemini iyileştirmediği için, yani aşağıda hormon salgısını düzenleyen sistem hala bozuk olduğu için biz yukarıdan sadece maddeyi yerine koyarak tedavi yapmış oluyoruz. Eninde sonunda ilaç bırakıldığı zaman bozuk olan sistem tekrar yeni bir maruziyette açığa çıkıyor ve aynı şekilde hormon dengeleri bozuluyor ve kişi tekrar depresyona, anksiyete ya da işte sıkıntısı neyse ona geri dönmeye başlıyor. Daha kalıcı yöntemlere de başvurmakta fayda var.
Evet.
Elbette ki ilaçlar çok kıymetli, ancak daha iyi bir seçenek varken onu tercih etmek gerekiyor.
Ya da şöyle açık açık konuşalım. Biz burada hep açık konuşuyoruz zaten.
Evet.
Bir doktor ve bir eczacı olarak konuşuyoruz.
Evet.
Şöyle söyleyelim. Psikolojik rahatsızlıklarda ilaçlar sadece bize vakit kazandırıyor. Bu kazandığımız vakti, vakitte kalıcı olarak az önce Zeynep'in de dediği gibi sistemi düzeltmemiz lazım. Yani kendimiz o hormonların dengeli bir şekilde salınmasını, kendimiz derken tabii ki bir yardımla, aldığımız bir destek tedaviyle o hormonların sistem içerisinde düzgün, düzenli, anlık ölçümlerin sonuçlarına uygun bir şekilde salgılanmalarını sağlamak zorundayız.
Aldığımız destek tedavilerle
Bir de psikolojik problemlerin hepsinde olan düşünce bozukluğunu tedavi etmek zorundayız. Çünkü o bozuk düşünce olduğu sürece o sistem tekrar bozulacak. Çünkü psikolojik problemlerde çoğunda hani organlardan başlayıp psikolojiye yansıyabilir ama günümüzde maalesef çoğu kafada, zihinde başlıyor ve daha sonra organlara yansıyor.
hı hı. Sonra organlara yansıtıyor.
O yüzden o zihindeki bozuk düşünceyi mutlaka düzeltmeniz lazım. Yani bu daha bugün yazmış işte mesajdan bir e, kişi. Benim işte majör depresyonum var, panik atağım var. İlaçları kullandığım sürece iyiyim. İlaçları bıraktığım anda hastalıklarım aynen geri geliyor. Niye?
Az önce bahsettiğim şey.
Az önce bahsettiğimiz sebeple kendi hormonal iç dengesini sağlayamamış. İki, bozuk düşüncesini düzeltememiş. Yani psikolojik hastalıklarda da Çok basite indirgiyoruz. Maalesef biz eğitimlerimizi çok güzel alıyoruz. dört yıl, beş yıl, altı yıl eğitimler alıyoruz ve hani çoklukta boğuluyoruz, ayrıntıda boğuluyoruz. Evet, ayrıntıları bilmek güzel ama işin kuş bakışı hali nasıl gözüküyor konusunda maalesef biz sağlık profesyonelleri de bazen kafa karışıklığı yaşıyoruz.
Evet, detaylara çok takılarak.
Bu manada hani işte de e, kuş bakışı şöyle psikolojik problemlerde de. Problemleriniz ne olursa olsun işin kökeni duygu, düşünce. Düşünce bozuksa duygu bozulur, duygu bozuksa en sonunda davranış bozulur.
Beden hasta olur.
Mesela yine o gün bir hastalıktan korkan, hasta olmaktan korkan bir hastam var. Ama bunu fibromiyalji olarak, bana fibromiyalji ile geldi. Ve bakın en sonunda, çünkü fibromiyaljinin her zaman daha önce de konuştuk, psikolojik bir kökeni vardır.
Evet.
Ve bunun psikolojik kökeni de hasta olmaktan korkmak çıktı.
Hasta olmaktan korktuğu için her yere hasta oldu.
Peki dedim, hasta olmaktan korkmak için insanın bunu bir şekilde yaşaması lazım. Sen dedim küçüklüğünde sarılık oldu mu? Veya çevrende ağır hastalık yaşayan birisi oldu mu? Hem kendisi sarılık olmuş hem de abisi e, bayağı ölümcül, hatta ölür falan demişler. Akciğerlerinde bir tür tümör çıkmış vesaire, ameliyat vesaire, iyileşmiş sonunda. Şimdi o zamandan kalmış ama o zaman farkında değil bak. Daha sonra üzerine başka travmalar ve problemler eklenince en sonunda genç yaşta fibromiyalji hastası olarak bana geliyor. Ve hastalık hastalığı problemin var, hasta olmaktan korkma problemin var ve bunu çözmemiz lazım. Nasıl çözeceğiz? Bakın kafasındaki o, o zamandan hasta olmak kötü bir şeydir ve hasta olanların hepsi sonunda ölür.
Ölür.
Şimdi ölümle barıştırmak lazım. Doğum kadar doğal bir süreç. Ayrıca bu korkusundan dolayı, korkmaktan dolayı kendisine de kızıyor. Kendisine karşı kızgınlığını ortadan kaldırmak lazım. Bununla niye baş edemiyorum ben diye kendine kızıyor. Çevresine kızıyor. Beni niye anlamıyorlar? Çünkü benim ağrılarım var ve kimseye anlatamıyorum. Çünkü doktora gittiğimde hiçbir şey çıkmıyor.
Evet.
O zaman da çevresi ne diyor? Niye uyduruyorsun?
Naz yapıyor.
Aldırma, boş ver, kendini dinleme. Keşke başarabilse kendini dinlemeyi. Çevresine kızıyor. Bu kadar kızgınlıkla nasıl yaşasın? Dedim ki bu düşünceyi temizleyeceğiz. Sonra kendine ve çevrene olan öfkeni yok edeceğiz. Ve herkesi ve her şeyi affedeceksin. Ha, olayları yok saymayacaksın. Ama onlara karşı umursamaz olacaksın. Onlara karşı bu kızgınlığın kalmayacak.
Zaten biz yaşanılanları silemeyiz. Bütün yaşadıklarımız olduğu gibi duruyor.
Evet. Evet.
Ama onların, heh, o yaşadıklarımızın bizim üzerimizde bıraktığı etkiyi değiştirebiliriz.
Ama duyguları
Hastalar bunu da çok soruyor. Yaşadım ben bunu, ne yapacaksın ki? Yaşadım işte, var o travma orada duruyor.
evet.
Ama onun benim üzerimde bıraktığı etki değişebilecek olan şey o.
Evet.
O da nasıl değişecek? Sürekli kendimizi suçladığımız duygularımız var ya, aslında insani duygular. Herkesin yaşayabileceği duygular. Bunları normalleştirerek. Bir de karşıla, karşımızdakilerin de insan olduğunu kabul ederek biraz beklentilerimiz de çok yüksek oluyor işte.
Onlar da hata yapabilir.
Aynen öyle. Nasıl? Ha, ben de hata yapabilirim.
Anlamayabilir.
Önce kendinle barışacaksın.
Evet.
Sonra çevremdekiler de kocam, kardeşim, çocuğum, annem, babam, arkadaşlarım, onlara da çok kızıyoruz ya, beni anlamıyor, bana böyle yapıyor, beni böyle üzüyor, kırıyor.
Annem, baban.
Onlar da hata yapabilirler. Affederek az önce söylediğim.
Yani psikolojik problemlerde de hep yaptığımız aynı arkadaşlar. Yani işte şöyle beş seans, on seans, yirmi seans neyse bütün bu seanslarda aslında temel olarak yaptığımız şey bir, içindeki bütün pası kiri bir temizlemek. İki, bir ego tatmini, ego desteği. Yani sen başarabilirsin, sen güçlüsün ve içsel motivasyonun var. Üç, herkesle ve her şeyle barıştırmak.
Barış.
Bu kadar.
Önce kendinle, sonra etrafındaki herkesle.
Herkesle aşağı yukarı aynı şeyleri yapıyoruz. Bu da bunun kuş bakışı. Zeynep de bunu nasıl yapıyor? Aromaterapiyle işte bu hormonal dengeyi düzelttiği zaman kokularla tabii ki duygular da düzelmeye başlıyor.
Kokularla evet sistemleri düzeltiyor.
Kendini daha iyi hissediyorsun ve çok derin olmayan problemlerde aslında bu kendini iyi hissetme anında o düşünce problemlerini de çözebilir.
Çok işe yarıyor.
O düşüncesini, ya ben niye böyleyim?
Tabii onu çözebilme kabiliyetini tekrar kazanıyor.
Tabii. Çünkü o iyi ilaçlarda da bazen böyle olur.
Hı hı.
O düşünebilme zemininde o düşüncesini bulup onun yerine işine yarar bir şey koyduğunda olay zaten kökten çözülmüş olur.
Çözülüyor.
Evet, çok zor değil olaylar ama sağlık kendi başınıza halledebileceğiniz kadar da basit bir şey değil. Öyle olsaydı bu kadar büyük bir sağlık olgusu bu kadar ağır eğitimlerden geçmezdi. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp hele hiç değil. İnternetten o kokuyu alıp, internetten bu otu alıp kendi kendinize lütfen uygulamayın. Çünkü bunlar da profesyonel destekle yapıldığında etkili olan şeyler. Yoksa aldım işe yaramadı dersiniz.
İşe yaramaması şanstır.
Suçlu kesinlikle onlar değil. <laughs>
Ben bir, bir eczacı olarak hemen burada müdahale etmek istiyorum. İşe yaramadıysa dua edin. Zehirlenip ölme ihtimaliniz, sakat kalma ihtimaliniz, organlarınızı kaybetme ihtimaliniz de var.
Evet. Evet.
Lütfen bunu ciddiye alın.
Bu ciddi bir şey. Evet, bu hafta da böyle. Yalnız değilsiniz. Sağlık ekipleri her zaman sizinle birlikte kendinizi iyi hissettiren ve iyi bir ekip olduğunuza inanan insanlarla birlikte lütfen sağlığınızı koruma ve daha da iyileştirme adına birlikte yol almayı tercih edin. Çünkü sağlık her şey. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.